Niye intihar ettim? Canım çekti diyelim. <laughs> Ne diyelim?
Ama kimse intihar etmesin. İntihar güzel bir şey değil. O sadece senaryo değerli izleyicilerimiz.
Öyle ona asıl bilen Necati Bey'dir. Necati Bey'e sormak lazım ona.
Ona soralım.
Evet.
Bir dahakine de onu yakalayacağız.
Onun muhakkak bir düşündüğü bir şeyler vardır. Demek ki düşündüğü bir şeyler var ki aslında ben biliyorum, konuştuk da biz kendisiyle. Ama onun düşündüğü bir şey var ki o olayı öyle bağladı.
Sessizlik.
Sessizlik, evet.
Tıp.
Evet.
Sessiz film. Konuşmuyoruz. Tamam. Peki sen son olarak neler söyleyeceksin Erkan değerli izleyicilerimize? Sana da teşekkür ederim, burada vakit ayırdınız. Bir de iki kardeş, ne mutlu size. Yani çocukluğunuzda hiç hayal kurdunuz mu? Yani biz şunu yaparız, oyuncu oluruz, böyle oluruz. Hani nasıl bir şeydir?
Esasında şöyle bir şey söyleyeyim. Benim ilk tiyatroya başlama sebebim benim abimdir.
Abi.
Evet, abim vesilesiyle kendisinin yanında sürekli git gel git gel olaylar. Sonra bu sefer yoğunlaşmaya başladı tiyatroya. Beraberimizde bu sefer tiyatroyu ilerletmeye başladık. Kendisinin sayesinde ben birçok şeyi başardım.
Ne güzel.
Kendisine de çok teşekkür ediyorum. Bana desteklerinden dolayı. Çok sağ olsun. Şöyle bir şey söyleyeyim. Artık kavga istemiyoruz.
Olmasın.
Kavga istemiyoruz. Huzursuzluk istemiyoruz. Yani insanlar birbirlerini sevsinler.
Mısır'daki idamı da istemiyoruz.
Evet.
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 Üzülüyoruz, üzülüyoruz, üzülüyoruz. Lütfen elimizden ne geliyorsa yapalım.
Doğru söylüyorsun.
İstemiyoruz. Evet.
Sesleniyoruz. Elimizden ne geliyorsa, eğer ki gücümüz ne kadar yetiyorsa elimizden geldiği kadar destek çıkalım. O insanlarımız, Müslümanlarımız bizim.
Evet, idamdan kurtulsunlar.
Olmasın.
Çok üzülüyoruz, yemin ediyorum. Böyle bazen rüyalarıma giriyor o insanların.
Tüyler ürpertici maalesef.
Evet, çok kötü bir şey. İnşallah engel olunur.
Maalesef.
Keşke elimizden bir şey gelse. Seve seve, seve seve. Sizin aracılığınızla da söyleyeyim. Ben Türkiye dışına birkaç ülkeye gideceğim düşünüyorum. Davetlerimiz var. Özellikle Azerbaycan'dan. Çok sevdiğim arkadaşlarım var. Sürekli davet ediyorlar. Birçok ülkeye gideceğiz inşallah. Önümüzdeki sene başlayacağız. Allah izin verirse.
İnşallah. Viyana'ya da bekleriz.
Davet eden olursa, davet eden iş adamlarımız olursa düşünürüz. Haberi seve seve tabii.
Seve seve. Ben bu sözlerin üzerine bunu söylemek istiyorum. Allah'ın bizlere vermiş olduğu en güzel hazine sevgi.
Evet.
Hani ne olursa olsun değerli izleyicilerimiz, birbirimizi sevelim. Ben her zaman bunu savunuyorum. Sevgi, merhamet insanları hakikaten doğru yola götürüyor. Doğrulukları bizlere hediye ediyor.
Kavganın, gürültünün, bunların hiçbir anlamı yok. Yani sana Allah bunu nasip etmiştir, sana da bunu nasip etmiştir. Kıskanmak değil de birbirimize destek verelim. Sen biraz önce çok güzel dedin. Siz olmasanız biz olmayız, biz olmazsak siz olamazsınız. Ne kadar güzel. Bir el öteki eli yıkıyor gibi. Yani destek olmak, sevmek ve merhamet.
Ellerin birleşmesini istiyoruz.
Evet.
İnsanlar birbirlerini sevmesini istiyoruz.
Evet.
Kavga istemiyoruz, huzur istiyoruz.
Dünyamızı güzelleştirelim.
Dünyamızı güzelleştirelim.
Dünyamızı güzelleştirelim. Bunu da severek yapalım.
Evet.
Gerçekten çok güzel bir mesaj oldu ama.
Çok güzel vallahi teşekkür ederim. Değerli izleyicilerimiz, ben şöyle mikrofonu alıyorum. Buradan ses duyulacaktır muhakkak. Ne diyoruz? Böyle ellerimizi birleştiriyoruz. Her zaman birbirimizi seviyoruz. Sevmek hakikaten çok güzel.
Evet.
Teşekkür ediyorum size.
Sevelim, sevelim, sevelim.
Her zaman sevelim, sevelim, sevelim. Avusturya Günlüğü tüm hızıyla devam ediyor değerli izleyicilerimiz. Böyle değerli oyuncularımızla birlikteydik. Çok güzel mesajlar verdiler. Her zaman merhamet edelim, her zaman birbirimizi sevelim. Gözlerimize bakarken böyle gülelim, sevgimizi yansıtalım. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Avusturya'ya kocaman sevgilerle şöyle öpücükler.
El salla.
El sallayalım. El sall.
Ben ağır, ağır adamım, el salla.
Ağır, sana sen. <laughs> Ağır adama bile el sallattık. Bakar mısın böyle? Sizi seviyoruz efendim. Avusturya Günlüğü tüm hızıyla devam ediyor. Yalnız kaçmayın, bir şey daha söyleyeceğim.
Sağ olun.
Durun, durun. Sidem Hanım, Martı Reise sizi tatile gönderiyor. Ne diyorsunuz Cahit Bey?
Kim kimi gönderiyor?
Martı Reise sizi tatile gönderiyor.
Ne güzel, mutluluklar.
Erhan Bey'i de yolladık. O da geliyor.
Ne güzel.
Hep birlikte.
Şahane. O zaman siz de geliyorsunuz.
Biz de geliyoruz.
O zaman Mansur Bey'e çok teşekkür ediyoruz.
Ona da teşekkür ediyoruz. Kim gidiyor bu arada?
Biz hep birlikte.
Ailecek gidiyoruz.
Ailecek.
Beraber gidiyoruz.
Biz bir aileyiz artık. Evet değerli izleyicilerimiz. Buarmax Bayram Bey dedi ki, bunları Jale Hanım gidin götürün dedi. Kendilerine baktıkları gibi arabalarına da güzel güzel baksınlar.
Öyle mi?
Fazla masrafları olmasın. Bayram Bey'e, Buarmax'a buradan teşekkür ediyoruz.
Çok çok teşekkür ediyoruz Bayram Bey hediyeleriniz için.
İnşallah. Bu arada sponsorumuz değerli Durmuş Bey sağ olsun size güzel bir hediye gönderdiler.
Çok teşekkür ederiz Durmuş Bey'e.
Size takdim etmek istiyoruz.
Sağ olun.
Güle güle kullanın.
Sağ olun.
Ariye Hendi değerli izleyicilerimiz, Durmuş sana teşekkür ediyoruz. Hediyelerini böyle güzel güzel takdim ediyoruz.
Ayrıca Erhan Bey'e de daveti için ve bu güzel proje için çok teşekkür ediyorum.
Mercedes Kramer, Hasan Bey ve Emin Bey'e teşekkür ediyoruz. Martı Reise'ye Mansur Bey'e teşekkür ediyoruz. Barmax Bayram Bey'e teşekkür ediyoruz. Ve Euro Kredi Mihriban Hanım'a teşekkür ediyoruz. Bizlere destek verdiler. Sizlerle böyle bir arada olmamıza.
Biz de onlara teşekkür ediyoruz.
Çiğdem Hanım, biz Avusturya'dan hediyeler getirdik size. Green Mobile, Tarkan Bey'den. Küçük bir şey ama kabul ederseniz seviniriz.
Çok teşekkür ederiz. Çok çok sağ olun. Çok incesiniz.
Tarkan, bir müsaade edin röportaj bitsin. Tarkan Bey'e çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Tarkan Bey'e.
Evet.
Tarkan Bey'e çok teşekkür ediyoruz.
King Fun Point efendim, Cengiz Bey'e teşekkür ediyoruz.
Aynen.
Seni düşünmüş, sana güzel bir hediye göndermiş.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederim.
Teşekkürler artık. Ben seni bugün hediyelere boğdum. Neler olacak?
Vallahi hep hediyelere boğuluyorsun da. Ben de bir konuşabilsem sabah olunca böyle oluyorum. Kusura bakmayın.
Levent, değerli izleyicilerimiz, Levent daha uyuyor. Halbuki biz de uykusuz geldik buraya ama sizleri görünce enerjimiz tavan yaptı.
Aynen. Aynen.
Ve ben diyorum ki,
İlerleyen saatlerde bir daha yapıyoruz aynı röportajı.
evet, sen Erhan'a ne demiştin?
Beni görüyor musun? O ne demişti? Ben Jale'yi görüyorum demişti zaten.
Ne görüyorsunuz?
Burada ayna da yok.
Ayna da <laughs> Ayna.
<laughs> Aynen.
Evet değerli izleyicilerimiz, Avusturya Günü tüm hızıyla devam ediyor. Levent'i tatile yolluyoruz.
Bizi izlemeye devam edin.
Öyle mi yapıyorsun?
Evet.
Sen sunuculuğu kaptın bile. Bizi izlemeye devam edin efendim.
Evet. Evet.
Yarın Levent